Merhaba insanlar, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yavaştan bir şöyle atlayalım. Millet neden buraya atladı? Demek ki bir şey var. Şuraya atladılar. Biz o zaman şuraya atlayalım. Onlarla çatışalım. Bura ana baba günü olmuş resmen. O zaman iyi, buraya atlamamız bayağı iyi oldu. Hızlıca bir koşalım. S12K. AK güzel. AK ile başlamamız iyi oldu. Bir de şurada G36C var. M416 mı? AK'den daha iş yapar. Sol yanıma bir tane füze geldi. Direkt o çatışmaya gidiyorum arkadaşlar. Hızlıca bir koşalım. Çünkü o çatışmadan ne kaptıysak kaptık. Onun dışında yok. Bu arada arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız çok sevinirim. Sizin için elimden geldiğince her gün video atmaya çalışıyorum. Emeğimin karşılığı sadece abone olup bu videoya like atmak yani. Güzel. Üçleşimiz var şu anlık. Gördüm orada da bir kişi var. Eve girdi. Kapı açıldı. Şurada da bir kişi vardı. Aynen var bakın. Ama çıkamıyoruz işte. O adamı öldürmek istemiyorum değil de yalan yok. Gördüm. Çok zamanımı yedin. Arkadaki çatışmaya yetişemeyeceğiz büyük ihtimalle. 5 leşimiz var şu anlık, çok çok güzel. Bunlar birbirlerini yiyordu, biz yedik. Güzelinden. Bir de şurada bir çatışma var büyük ihtimalle. Onları da bir yiyelim.
Bu arada bir saniye arkadaşlar. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradakiler salmış buraya, zıttına gitmiş aşağı. Aşağıdakileri öldürelim mi? Siz de bu sırada kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız çok çok mutlu olurum. Aha. O nasıl bir bug lan? Adamlar iyi ışınlanıyor. Şurada bir ayak sesi var. Bir kere vurdum ona. Burada iki kişi var. Yavaştan bir çıkalım. Hem şöyle bir her iki tarafa da bakmaya çalışıyorum. Tamam, o taraf bitti. Zaten orası ana baba günü. Bir eğilsem 5 tane loot var. Bir mermi değiştirelim. Şöyle bekleyelim. Alınabilecek varsa alalım. Ağrı kesicimiz yoksa bir tane alalım. Heh, bu da olur. Bir yandan da ileri baktım. Şunları atalım. Şunu alalım. Şunu atalım. At. At. Bakın burada dönmüş. Bura baya baya ana baba günü olmuş. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. 2 M416 çok mantıklı. Acaba adamlar nerede şu an? Tut. Gördüm. De o kime sıkıyordu acaba?
Yavaştan bir onları rushlayalım. Kendimizi belli etmeden. Çünkü şu an üstünlük onlarda. Fark edeceğiniz üzere. Bir yandan da enerji içeceğimizi içelim. Bir de ağrı kesici. O bomba umarım buraya gelmez ya. Fazla uzaklaşacağım. Şöyle uzaklaşayım. Siz şimdi alanda mısınız? O bomba buraya gelmez umarım. Gelmedi. Gereksizmiş zaten. İkisini de aldık. Güzel. Bunları yine temizledik. 9 leşimiz var. Baya güzel. Üste çıkmışlar, milleti öldürüyorlar ya. 3x var, güzel. Al. Al. Algı var sandım bir an ya DBS'yi. Neyse 9 leşimiz var. Şu an bayağı iyiyiz arkadaşlar. Bir CB Zilo diye biri var. Bütün maçı katletti. Adamları bile görmedik yani. Bir karşıma gelse onu da öldüreceğiz de. Ki büyük ihtimalle o beni öldürecek. Ya hile. Çünkü bütün maçı o katletti. Geriye dönüp bakabilirsiniz. Ben burada 9 kişi alırken adam orada 40 kişi aldı. O ne vurdum be. Kim sıkıyor lan başka? Evet arkadaşlar, şu an ana baba günündeyiz. Ve tek başıma olmam ayrı bir durum. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Bir de şurada bir kişi var.
Evet arkadaşlar, bana gelen sürenin sonuna geldik. Arkamda varmış ya. Bu tek kaldı ve kendi istedi bunu. Bakın dediğim gibi CB Zula var bunlarda. Üçüncü olmuştu arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yoktu. Neyse arkadaşlar, aşağıdan kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız çok sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın, bay bay.